Bir zamanlar köylerden birinde yoksul bir adam yaşıyormuş. Yoksul köylünün küçük bir tarlası, ahırda da bir ineğiyle bir keçisi varmış. Tarlada yetiştirdikleri tahılı satar, ineğin ve keçinin sütüyle de idare edip giderlermiş. Yıllar yılları kovalamış. Bir yıl büyük bir kuraklık olmuş. Tarladaki ürün kurumuş, yoksul adamın evinde yiyecek bir şey kalmamış. Ev halkı aç kaldığı gibi inekle keçiye de yiyecek bir şey veremez hale gelmişler. Sonunda bir yaz sabahı adam karısına şöyle demiş. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. İneği pazara götürüp satacağım. Burada kalırsa açlıktan ölecek. İyisi mi onu satar, parasıyla da kendimize yiyecek bir şeyler alırız. Adam ineği bir yulara bağlamış ve ardı sıra çekerek pazarın yolunu tutmuş. Yoksul köylü kasabaya doğru giden yolda düşünceler içinde dalgın dalgın yürüyormuş. Yolda üç gençle karşılaşmış. Ama çevresinde olup bitenlerle hiç ilgilenmeyen adam gençlerin selam verdiğini bile görmemiş. Gençler de bu kendi halindeki saf köylüye bir oyun oynamaya karar vermişler. Kestirme yollardan giderek köylünün önüne geçmişler. Önce gençlerden biri çıkmış önüne. Köylüyle tesadüfen karşılaşmış gibi durdurmuş adamı. "Amca, bu keçiyi nereye götürüyorsun?" diye sormuş. Köylü şaşırmış. Bir gence bakmış, bir de ardından gelen ineğe. "Ne keçisi yahu? Bu bir inek, görmüyor musun? Keçi de vardı ama onu evde bıraktım." Delikanlı ise yeminler ederek onun inek değil bir keçi olduğunda ısrar ediyormuş. Sonunda anlaşamamışlar elbette ve biri o yönde, biri bu yönde yollarına devam etmişler. Arada bir yarım saat geçmiş geçmemiş bu kez de köylünün önüne ikinci genç çıkmış. "Günaydın amca, bu yaşlı keçiyi niye yularla bağladın?" "Ah tanrım!" diye isyan etmiş köylü. "Bugün herkes çıldırmış galiba. Koskoca ineğe nasıl keçi dersin be adam? Boynuzlarını görmüyor musun? Keçim de vardı ama ben onu bu sabah evde bıraktım. Ben keçiyle ineği ayıramaz mıyım ya?" Adam inek dedikçe genç ısrarla ama bu bir keçi diyormuş. Bir yandan da yaşlı adamı böyle kandırdığı için kendini zor tutuyor, gülmemeye çalışıyormuş. Sonunda gençle adam yollarına devam etmişler. Ama arka arkaya iki kişinin koca ineğe keçi demesi yaşlı adamı kuşkulandırmış. İkide bir duruyor, dönüp ineğe bakıyormuş. Yanına gidiyor, boynuzunu, kuyruğunu elliyor, düşünceli düşünceli başını sallıyormuş.
Acaba ineği getireceğim diye yanlışlıkla keçiyi mi bağladım? O kadar alıştım ki bu hayvanlara, karıştırıyor muyum yoksa diye kendinden kuşkulanıyormuş. Köylü böyle başını sallayarak dalgın dalgın yoluna devam ederken bu kez de üçüncü genç karşısına çıkmış. Merhaba amca, keçin satılık mı? Pazara mı götürüyorsun? Adam durmuş. Ben bu işi anlamadım. Senden önce de iki kişi keçimi sordu. Oysa ben evden inekle yola çıkmıştım. Ne oldu, nasıl oldu anlayamadım. Ama yolda ineğimin başına bir iş geldi herhalde. Sanırım sen yanlışlıkla inek yerine keçiyi çıkardın ahırdan. Bazen bana da oluyor öyle. İnsan karıştırıyor. Ayrıca ineği boş ver. O şimdi ahırda geviş getiriyordur. Ben de tam pazara keçi almaya gidiyordum. Bunu da gözüm tuttu. Satar mısın bana? Yaşlı adam şapkasını çıkarıp kafasını kaşımış. Aslında ben ineği satmak istiyordum. Keçi az yer, çok süt verir. İnek öyle değil. Bu yüzden de keçimi değil de ineğimi satacaktım. Ama madem kader böyle istedi, o zaman satayım gitsin. Evet, keçim satılık demiş. Kaç para istersin şu yaşlı keçi için? Yaşlı olur mu hiç? Hem süt de veriyor. 5 lira isterim. Olurdu olmazdı derken sonunda 4 liraya anlaşmışlar ve kurnaz delikanlı koca ineği yok pahasına satın almış. Yaşlı adam da kasabaya bile gitmesine gerek kalmadığı için seviniyormuş. Parasını cebine koymuş ve geri evine dönmüş. Yoldaki köy bakkalından alışveriş yapacakmış. Gençler ise köylüyü oyuna getirdikleri için memnun bir şekilde kasabaya gitmişler. İneği satıp parasıyla da kendilerine bir güzel ziyafet çekmişler. Adam köyüne, evine dönmüş. Bahçede çalışan karısına müjdeli haberi vermiş. Gözün aydın hanım, keçiyi sattım, bir sürü yiyecek aldım. Ne keçisi? Demiş kadın şaşkınlıkla. Sen pazara ineği götürdün. Keçi bıraktığın yerde duruyor, ahırda samanları kemiriyor. Ne diyorsun sen? Deli olacağım. Yolda 3 kişi ineğe keçi diyordu. Şimdi de sen tersini demeye başladın. Hızla ahıra gitmiş adam. Bir de ne görsün? Gerçekten de aksakallı keçi bağlı olduğu köşede neşeyle samanları kemiriyormuş. Adam o zaman kandırıldığını anlamış. Hatta gençlerin bu işi nasıl yaptıklarını da kavramış. Bana oyun oynadılar. Beni bilerek kandırdılar. Danışıklı dövüştü demek ki bu iş. Ama durun bakalım çocuklar. Siz bilirsiniz 1 2, ben bilirim 12. Size öyle bir oyun oynayacağım ki asla unutamayacaksınız. Köylü günlerce düşünmüş, taşınmış, kendince bir plan yapmış. Sonra köydeki ağadan 150 lira borç para almış. Giyinmiş, kuşanmış, dededen kalma siyah şapkasını da başına geçirmiş, kasabanın yolunu tutmuş.
Kasabada gençlerin de gittiği üç büyük han varmış. Bu hanları tek tek dolaşmış ve hancılara 50'şer lira vermiş. Bunun karşılığında da akşam oraya yemeğe geldiğinde masasını yemeklerle ve içkilerle mükemmel bir şekilde donatmasını, para ödemek istediğinde de "Bayım, sizin için her şey bedava" demelerini istemiş. Hancılar bu işe pek anlam verememişler ama kabul etmişler. Çünkü 50 lira böyle bir akşam yemeği için çok iyi paraymış. Ertesi gece birinci hana gidip yerleşmiş. Hanın lokantasına oturmuş ve hancıdan sofrayı donatmasını istemiş. Handa bulunan herkesi de masasına davet etmiş. Öyle büyük bir ziyafet olmuş ki masanın altındaki köpekler bile kızarmış sucukla beslenmişler. Yeme içme sürerken üç genç lokantaya gelmiş. Köylü onları hemen tanımış elbette. Gençler ise birkaç gün önce kandırdıkları yoksul köylüyü çoktan unutmuşlar. Köylü gençleri de masasına davet etmiş. Yemekler yemiş, şarkılar söylemişler. Gece yarısına doğru köylü dededen kalma şapkasını başına geçirmiş, şöyle biraz yana doğru yatırıp iki eliyle okşadıktan sonra hancıya seslenmiş. "Hancı, benim hesabı verir misin?" Hancı sabah konuştukları gibi davranmış. Elleri önünde kavuşturup hafifçe eğilerek selam vermiş ve sonra herkesin duyabileceği kadar yüksek bir sesle "Bayım, sizin için her şey bedava, bir şey ödemeniz gerekmiyor. Buraya gelip bize onur verdiniz ya, o yeter bize" demiş. Köylü yerinden kalkmış, teşekkür ederek handan ayrılmış. O gitmiş ama gençler tanık oldukları bu garip olayı anlamak, sırrını çözmek istiyorlarmış. Heyecanla kendi aralarında konuşuyor, böyle bir ziyafetten sonra bu adamın para ödemeden nasıl gidebildiğini tartışıyorlarmış. Ertesi akşam aynı olay ikinci hanın lokantasında yinelenmiş. Köylü yine bayram kıyafetleriyle, başında dededen kalma siyah şapkasıyla hana gelmiş. Lokantaya geçip baş köşeye oturmuş. Hancıdan bir ziyafet sofrası kurmasını istemiş. Hancının kurduğu sofrada sofraymış hani. En güzel yemekler, en değerli içkiler, lezzetli meyveler, tatlılar. Sofrada her şey varmış, her şey tamammış. Köylü bir gece önceki gibi handaki herkesi masasına davet etmiş, herkese yemek ve içki ısmarlamış. Tabii bedava ziyafet haberini alınca bizim üç delikanlı da hana gelmişler. Köylünün masasına oturup önceki gece olduğu gibi birlikte yemek yemişler.
Sıra artık hesabı ödemeye gelince köylü yine şapkasını başına geçirmiş, yana yatırmış, iki yanını elleriyle dikkatle sıvazlayıp hancıya seslenmiş. "Hancı, söyle bakalım borcum nedir?" Hancı bir gün önce sözleştikleri gibi saygıyla eğilmiş ve şöyle demiş. "Bayım, sizin için her şey bedava. Bir şey ödemenize gerek yok. Buraya gelip bize onur verdiniz ya, o yeter bize." Köylü yerinden kalkıp teşekkür ederek handan ayrılmış. O gitmiş ama gençler olayı bir türlü çözemiyorlarmış. Heyecanla 2 gündür tanık oldukları bu olayı anlamaya çalışıyorlarmış. Uzun tartışmaların sonunda işin gizinin köylünün şapkasında olduğuna karar vermişler. O şapkada bir tılsım var. Adam hesabı istemeden önce şapkasını başına geçirdi, şöyle yana yatırdı ve iki tarafını da sıvazladı. Dün de bugün de aynı şeyi yaptı. Gördünüz mü hancı nasıl eğildi? Büyülenmiş gibiydi. Evet evet, mutlaka şapkanın bir tılsımı var. Üçüncü günde aynı sahneler yaşanmış. Köylü yine neşe içinde kasabaya gelmiş. Bu kez de üçüncü hana gitmiş. Lokantaya geçip hancıdan bir düğün sofrası hazırlamasını istemiş. Üçüncü gün kurulan sofra gerçekten de dillere destan olacak bir sofraymış. Sonunda gece yarısına doğru köylü yine şapkasını başına geçirmiş, daha önce yaptığı gibi yan yatırıp iki eliyle dikkatle okşadıktan sonra hesabı istemiş. Aldığı yanıt bu kez de aynı olmuş. "Bayım, sizin için her şey bedava, bir şey ödemenize gerek yok. Buraya gelip bize onur verdiniz ya, o yeter bize." Köylü yerinden kalkıp teşekkür ederek dışarı çıkmış. Ama bu kez gençler artık hazırlıklıymış. Hemen koşmuşlar adamın arkasından. "Amca, bu şapkayı bize satar mısın? Kaç para istersin?" diye sormuşlar. Yaşlı köylü bıyık altından gülmüş. "Evlatlarım, şapkam satılık değil. Dünyada bu şapkanın değerini karşılayabilecek kadar para yoktur. Bakın ben yaşlı başlı bir adamım. Yaşamım boyunca bu şapka sayesinde gittiğim her yerde para ödemeden yemek yedim ve daha kim bilir ne kadar yiyeceğim. Şapkamın sırrını çözmüşsünüz. Hesap ne kadar olursa olsun hancıyı çağırmadan önce şapkayı başıma geçirip yana yatırır, bir de iki elimle sıvazlarsam hancılar para mara istemiyorlar. Ben bunu aşağı yukarı siz yaşlardayken rastlantıyla öğrendim. O zamandan beri de yemeğe para vermiyorum. Ne yersem yiyeyim, sofrada dünyanın en pahalı yemekleri bile olsa efendim sizden para almayız diyorlar."
Artık gençleri tutmak olanaksızmış. Her ne pahasına olursa olsun bu şapkayı satın almak istiyorlarmış. Kafa kafaya verip bir şeyler konuşmuşlar ve köylüye şapka için 500 lira önermişler. Şaka mı yapıyorsunuz siz? 500 liraya neden satayım ki şapkamı? Tamam, yaşlıyım, şapkanın tadını daha uzun süre çıkaramayacağım belki. Ama 500'e de satarsam bedavaya vermiş olurum, demiş köylü. İneği satarken yaptıkları gibi sıkı bir pazarlığa başlamışlar. Sonunda 800 liraya anlaşmışlar. Tamam peki anlaştık, demiş köylü. Verin parayı, alın şapkayı. Ben nasıl olsa artık yaşlıyım. Eskisi kadar yemek de yiyemiyorum. Siz gençsiniz, uzun yıllar yararlanırsınız şapkanın tılsımından. Parayı alan köylü neşeyle evinin yolunu tutmuş. O zamanlar için çok büyük bir paraymış 800 lira. Sadece büyük bir servet sahibi olduğu için değil, aynı zamanda şu kendini beğenmiş üç delikanlıya derslerini verdiği için de pek mutluymuş köylü. Zavallı yaşlı bir adamı kandırmaktan bile çekinmeyen gençler şimdi cezalarını buldular diye seviniyormuş. Gençlere gelince, ertesi gün ilk işleri bir lokantaya gitmek olmuş. Akıllarına gelen her şeyi yemiş, her içkinin tadına bakmışlar. Böbürlenmeyi pek sevdikleri için de tüm tanıdıklarını ziyafete davet etmişler. Gece yarısına doğru gençlerden biri şapkayı başına geçirmiş, köylüden gördüğü gibi yana yatırmış, iki eliyle sıvazlamış ve hesabı istemiş. Hancı, hesabı getirir misin? Ama o da ne? Elbette beyim, demiş hancı ve elinde koca bir listeyle masaya gelmiş, gençlerin önüne hesabı bırakmış. Gençler neye uğradıklarını şaşırmışlar. Ama elden gelen bir şey de yokmuş. Yüklü hesabı son kuruşuna kadar ödemek zorunda kalmışlar. Lokantadan çıkınca kendi aralarında tartışmaya başlamışlar. Öteki ikisi hesabı ödemek için şapkayı başına geçiren genci beceriksizlikle suçluyorlarmış. Ertesi gece bu kez ikinci hana gitmişler. Sıra hesabı ödemeye geldiğinde ikinci genç geçirmiş şapkayı başına ama o da başaramamış. Üçüncü gece üçüncü handa üçüncü genç de şapkayla ödeme yapamayınca kandırıldıklarını anlamışlar. Ama artık yapacak bir şey yokmuş. Çünkü bu daha önce yaptıklarının cezasıymış.